Tamam neyse artık fazla da uzatmayalım, oyuna başlayalım. Bir de şeyi soracağım. Ben yeni bir program kurdum. Ee, Nvidia'nın kendisiymiş galiba da bu broad pro, tam söyleyemiyorum ama onun adını. Broadcast'ler için falan şeymiş. E, ne derler ona? Daha çok o tarz şeyler için kullanılan bir uygulamaymış. Ayrıca yayın için sesi daha kaliteli yapıyormuş sanırsam. Yani çok da fark edilmiyor gibi ama yani bir ufak sanki iyileşme var gibi gördüm ben. Hocam şöyle bir açalım seni. Oo, ayıp ama ya. Hocam. Oha. Bir anda oyun dondu lan. Nasıl bir şimşektir o ya? Hocam seni bir açalım. Bu ne? Şimdi ben ışığı bulamadım. Ha. Şimdi buldum. Bu arkadaş burayla etkileşime girmiş. Burayla girmemişti. Sağ hani şurada olma ihtimali var. Hocam nereye açtın? Aşağıdan mı geliyor bu ses? Bana mı öyle geldi? Ha burası. Oo, beş. Ne diyorsun sen ya? Hocam. Az sakinlik ya. Yani pek bir şey yok şu anlık. Hocam. Ya şunu hep unutuyorum ha. F zannediyorum her seferinde. Valla bilmem, biraz daha iyi gibi duydum bugün ama. Yani test ettiğimde ama çok da değişiklik yoktu yani, açık söylemek gerekirse öyle hani vay işte böyle bayağı bir değişmiş falan diyemem yani, yalan söylemeyeceğim. Abi tuvalette bu ya. Hani net söylüyorum, tuvalette bu. Bana kalsa küre yok bak. Bana kalsa hiçbir şekilde küre yok ama gene şöyle bir bırakalım.
Abi sürekli burada takılıyor. Bunun mekanı bura. Tamam mı? Tamam, biz, ben şu lambayı da açacağım. Çünkü bu biraz daha iyi hissettiriyor bana. <laughs> Buranın açık olması. Açık olmadım çok büyük strese sokuyor beni ya. Acayip rahatsız ediyor. Oho. Ha, yüzde dokuz ama gene bile fazla. Da olsun be. Olsun be. Ha, olsun be. Yapacak bir şey yok. Kitabı alalım. Dots'u bir alayım. Ee, ama işin kötü tarafı sadece içeride dolaşıyor mu yoksa dışarıda çıkıyor mu? Şu an o geldi aklıma. Ya buranın kapısını açtığına göre arada... Abi adam sürekli aktif ya. Hayır bir de beş veriyor yani. İşin ilginç tarafı beş, üç ve beş arası. Yani böyle... O ne? Bir yerden ses geldi. Abi giriyor çıkıyor takılıyor kafasına göre takılıyor yani adam. Kendi mekanı. Yapacak bir şey yok. Ben bir süre çıksam mı acaba, dışarıdan mı izlesem olayları? Öyle yapalım ya. Bir süre dışarı çıkayım. Arabadan bakmaya devam edeyim. Dün fark ettim de biraz gürültü olmuş galiba şeyde. Ee, ne diyorlar ona? Hmm, videoda. Bayağı bir yeri kesmek zorunda <laughs> kaldım o yüzden. Ondan o programı kurdum. Yani biraz da engelliyormuş galiba bazı şeyleri. Bu arada hiç soğukluğuna bakmadım. U V'sine bakmadım. Şu parmak izine, vırına zıvırına bakayım. Hadi bakalım. Ben gene Hatun karakteri almışım. Ben hiç bakmadım ona, biliyor musun? Abi adamın mekanına girdik. E, at gibi geziyoruz şimdi. Eğer gelse kafamıza indirse hakkıdır yani. sıfır beşleri gördük. Baksana bir. Parmak izi var abi. Abi yok. Yani şey olarak e, sıfırın altına düşmedi. Sanırım. Parmak izi. Parmak izi vardı, onu bir geçelim. Bunu da at. Tamam. Ya şunu şöyle atalım da.
Ya zaten dört tane kalmış. Dondurucu soğukluk görmedik. Küre yok diye gördüm ama gene de bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Ha, dots var. Dots var. Dots var. E tamam, bitti. <laughs> Hocam bitti. <laughs> Bu sefer hızlı bitti ya. Goryo. Ha, küre görmedim. Zaten küreyle alakamız yok galiba. Yok, varmış. Kürenin olmaması mı gerekiyor? Evet. Ya, mantıklı. Parmak izi var. Dondurucu soğukluk yok. Dots projektörü var. Tamamdır. Bitirdik ya. Haydi gidelim. Ha bir dakika. <clears throat> Ha bir dakika yalnız. Ee, açılıyor. Ya şunu yapabilirim de. Ya şimdi çıkartacağım, çekeceğim, patlayacağız ondan sonra. Bence boş verek gidek. Zaten bitirdik. Seç seçtim değil mi ben Goryo'yu? Tamam. Yeterli. Aha harbi Goryo'ymuş lan. Vay anasını. Ya ben onu diye düşünmüştüm çünkü onu da bazen böyle naletlik yapıyor. Bayağı rahatsız ediyor.